Gigi Hadid ve Bella Hadid'in babası Mohamed Hadid, Türkiye'ye geldi. Sultanahmet'te bir otele yerleşen Hadid, Ayasofya ve Sultanahmet Camii'nde namaz kıldı. Bol bol fotoğraf çekilen Hadid, camilerin mimarisi ve tarihi hakkında bilgi aldı. Türkiye'nin muhteşem bir ülke olduğunu kaydeden Hadid, Türkiye'yi çok seviyorum, yemeklerine bayılıyorum, o kozmopolit atmosferi yaşamak çok hoşuma gidiyor, manzara inanılmaz, dünyanın en güzel ülkelerinden biri, bir dahaki sefer çocuklarımla geleceğim, Türkiye'nin güzel yerlerini birlikte keşfedeceğiz, Bodrum gittiğim yerlerden bir tanesiydi, bundan sonra diğer yerlere de gitmek istiyorum, Alaçatı, Antalya, Kapadokya ve Gaziantep gibi yerlere de gitmek istiyorum, özellikle Gaziantep'e gitmek istiyorum, Zeugma Müzesi'ni merak ediyorum, ziyaret edeceğim, dedi. Bütün çocuklarının Arapça ismi olduğunu söyleyen Hadid, Mariele'nin ismi Zayn, Alan'ın ismi Emel, Gigi'nin ismi Nur, Bella'nın ismi de Hayriye, çünkü annesinin adı Hayriye, biz onu Bella Hadid diye biliyoruz ama diğer adı Hayriye. Gigi oğlunun adını da Kay koydu, Hayriye'nin kısaltılmışı oluyor, oğlum Anwar Hadid'in adı da Enver, benim adım Muhammed Enver, oğlumun adı da Enver Muhammed, beş çocuğumun Müslüman isimleri var, dedi.